Alemlere rahmet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Es-salatu vesselam aleyke ya ya Resulallah.
Ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Esselamu Aleykum ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üstüne olsun sevgili dostlar. Cumamız mübarek olsun. Cuma'nın feyzinden de istifade edelim. Kur'an'ın okunduğu yere rahmet gelir, esenlik gelir. Bu da Allah'ın izniyle lütfolunur. Dolayısıyla Cuma buluşma günümüz, Cuma sohbet günümüz, Cuma Kur'an okuyarak amin deme günümüz. Cuma buluşmak demek, toplanmak demek. Mevlam dijital olarak buluşmayı nasip ediyor. Karşı karşıya, gönül gönüle, dilden dile, aminlerle sizlerle buluşuyoruz. Rabbim bu buluşmalarımızın zirvesini inşallah cenneti alada, en yüksek makamlarda cennet ehli olarak orada da buluşmayı hepimize nasip eylesin. Yine Kur'an yolculuğumuza devam edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin kırk yedinci ayetinden başlayacağız. Dilimizin döndüğü yere kadar okuyacağız. Bakalım Kur'an ayetleri bize bu hafta ne söylüyor? Hazırsanız Rahman, Rahim Allah'ın adıyla diyerek başlıyoruz. Buyursunlar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى أربعين ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم.
Allah kabul eylesin. Sevgili dostlar, okuduğumuz ayet-i kerimeler Beni İsrail'den, İsrailoğullarından bahsediyor. Biz sizi nimetlerimizle şükürlendirdik, üstün kıldık ve ardından siz neler yaptınız diyor. Belki hatırlarsınız. Siz Firavun'un ordusunun peşinden koştuğu anda biz denizi ortadan yardık ve Musa peygamberi de size kurtarıcı kıldık. Belki hatırlarsınız ve teşekkür edersiniz diye söylüyor Allah Teala. Gökten bıldırcını ve gökten bal şerbetini indirdik. Belki hatırlarsınız diyor Allah Teala. Hani sizin kız çocuklarınızı öldürmemişlerdi, erkeklerin tamamını öldürmüşlerdi de. فَاَنْجَيْنَاكُمْ وَاَوْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ Ve bütün, bütün erkeklerin tamamını öldürmüşlerdi. Siz Kızıldeniz'den geçerken, geçtikten hemen sonra arkadan gelen Firavun ve ordusunu boğmuştuk diyor Allah Teala. Belki hatırlarsınız. Belki hatırlarsınız da şükredersiniz diyor Allah Teala. Teşekkür ne kadar önemli. Hazreti Musa, Hazreti Meryem'in ve Hazreti Harun'un kardeşleriydi. En küçükleriydi. Hazreti Harun daha güzel konuştuğu için, Harun'un peygamber olması ve kendisine yardım etmesi için Allah'a hem teşekkür edip hem dua edip hem de ona terfi aldırmıştı. Bugün kardeş kardeşi öldürüyor. Kardeş kardeşi batırıyor. Kardeş kardeşin aşağıya çekme arayışı değil mi? Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin kendisine yaptığı haksızlıktan sonra Hazreti Musa'nın kardeşinin yükselmesi için, terfiyesi için Rabbine yalvarması bize örnek olacak budur.
Harun'un kardeşi mi olmak isterdiniz, Yusuf'un kardeşi mi? Hayat, bütün hepsi hayatın içinden örnekler, Allah tarafından bize lütuflar. Ama o gölgeliklerde kıldık. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَاَنْزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى. Biz bulutlarla gölge yaptık. İşte bıldırcınları ve kudret helvasını gönderdik. Kulû min tayyibâti mâ razaknâkum. Allah'ın size verdiğimiz rızıklardan yiyiniz diyor Allah Teala. وَمَا ظَلَمُونَا. Siz bize zulmedemezsiniz. Zulmedemediniz. وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Fakat onlar kendilerine bizzat haksızlık ettiler, zulmettiler. Demek ki biz yaptığımız kötülüklerle ancak kendimize kötülük edebiliyoruz. Sevgili dostlar, iyilik bizi yukarı çıkarır. Teşekkür terfiyi aldırır. Müteşekkir insan hem hak katında hem halk katında, Yaradan'ın da yaratılanların da gönlünde terfi bahanesidir. Kötülük de hem Allah katında hem yarattıkları katında insanı aşağı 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 çeker. Görünmez zannetmeyin. Görünerek yapılanlar da görünmeden yapılanlar da bir gün mutlaka açığa çıkmaya mahkumdur. Kameraları kapatabilirsiniz. Rüyaları kapatamazsınız. O gün o saatte oradan birisi geçiyordur. Sizi görmesi gereken birisidir. Bir kişi yeter aleyhte şahitlik için. Yapmayın. Kimden kaçıyorsunuz? Neden kaçıyorsunuz? Hazreti Musa cinayet işledikten sonra Rabbine öyle bir tevbe etti ki Allah Teala onu bağışladı. Peki en büyük günahı işleyeni de Allah affeder mi? Affeder. Ama gerçekten gönülden dua eder. Ya Rabbi affet, çok özür dilerim. Vallahi bilmeden oldu, istemeden oldu, kendimi korumak adına oldu diyebilirsiniz. Bu katili affedecek olan katilleri hayatın içinde birisine bıçakla yaralamak, silahla öldürmekten daha beter insan katli var. İtibar katli var. İtibar suikasti var. İnsanların isimlerini, insanların iş yerlerini, insanların kurdukları yüz yıllık markaları bir çift lafla alt üst eden birileri var. Zevk alıyorlar başaranların altını oymaktan. Maalesef. Dünyada bugün sen ben kavgası yine arttı. Maalesef. Kıymetli dostlar, İsrailoğulları ve onlarla beraber olan birileri o gün vardı, bugün yine var.
Bugün yine var. Dünyanın bir ucundan şer şebekesi birleşiyor. Yüksek menfaatlerinin temini ve gelecekte söz sahibi olmak adına. Değer mi insanoğlunu öldürmeye? Allah rızası için. Vallahi değmez. Peki savunma yapmayalım mı? Elbette yapalım. Ama mukavemeti, karşı güç koyulmasını, misillemeyi eşit miktarda yapmak lazım. Bir kişiye on bin kişi değil, bir kişiye yüzlerce can değil, yapmayın Allah rızası için. Allah Teala verdiği nimetleri vermesini bildiği gibi almasını da bilir. İki kere okuduğumuz ayet-i kerimede hem elli ikide hem elli altıda Bakara suresinde teşekkürü hatırlatıyor Allah Teala. Belki teşekkür edersiniz. Min ba'di zâlike leallekum teşkurûn. Biz sizin canınızı almıştık, tekrar dirilttik. Ve bunun için belki teşekkür edersiniz diyor. Her gece canımızı alıyor Allah Teala. Ve her sabah tekrar lütfediyor. Birçok insan bugün şu an öldüğünün farkında değil. Evde tek başına yatıyorsa sabah uyanamıyor. Uyandığında ceset ölmüş yok. Ruh gitmiş, ayağa kalkamıyor beden. Akıl yok, ruh yok, irade yok, kudret yok. Yok. Bitti. Sahne kapandı. Artık ahiret sahnesine. Ne yaptıysa orada görecek. Değer mi kötülük yapmaya? Değer mi kıymetli dostlar? Vallahi değmez. Billahi değmez. Onun için zalimin yanında olarak zalimlik dersi almayın. Mazlumun yanında olup mazlumun Rabbi ile bağlantısını örnek alın. Zalimin karşısında duran dirayetli askerler, dirayetli komutanlar, dirayetli liderler, dirayetli kişilikler olun. Sağa sola bağırmakla yönetim olmaz. Sokaklarda mikrofonları bağıran arkadaşları görüyorum. Hakaret ederek, küfrederek bu iş çözülmez. İlim, bilgi, basiret, zeka, akıl, yerinde doğru ifade ve eylemlerle çözülür bu işler. Peygamberimiz bağırarak hiç konuşmadı. Bela hiç okumadı, küfür hiç etmedi. Hiç. Belki Uhud'da şehit olduğunda gönlünden ne aktı bilemeyiz. Yemame'de hafızlar şehit edildiğinde o gün gönlünden neler aktı bilemeyiz. Ama bela eden bir, bela okuyan bir peygamber değildi. Siz de onun ümmetiyseniz onun gibi olacaksınız. Temiz yüzlü, temiz sözlü olacaksınız. Temiz kıyafetli, temiz kalpli olacaksınız. O zaman güzel olur bu dünya. Diğer türlü Habil Kabil yeter insanlık adına imtihan için. Yapmayın. Ne olur. Allah hepimizi affetsin. Güzellikleri erdirsin. Dünyadaki savaşlar dursun. Hiç hayra alamet değil bu hareketler. Devletlerin kalkışmaları, onu ona, o ona. Sadece silah tüccarları ve inşaat sektörü kazanacak. Canlar yok olup gidecek. Değer mi?
Hangi inançtan olursa olsun hiç kimsenin canı, hiç kimsenin canı hiç kimseye helal değildir. Yapmayın. Allah rızası için. Düşüncelerinizi duaya döndürün ve dünyadaki savaşın durması için dünyaya ve dünya liderlerine dualarınızı, enerjinizi gönderin ve bir sabah kalktığımızda huzurlu bir dünyaya uyanalım inşallah. Allah sizden de razı olsun inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin, okuduğumuz ayet-i kerimelerin sırrına, manasına ermeyi, hayatımızda yaşayabilmeyi, Kur'an'ın feyziyle, bereketiyle hayatımızı tamamlayabilmeyi hepimize nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i metniyle, manasıyla baştan sona okuyabilmeyi, anlayabilmeyi, yaşayabilmeyi, yaşatabilmeyi hepimize nasip eyle. Allah'ım, dünyadaki bütün savaşların durması için hep birden amin diyoruz, dualarımızı kabul eyle. Ülkemize birlik, beraberlik, dirlik, düzen ihsan eyle. İçimizden en iyi olanları başımıza daima lider, rehber, önder eyle. Yöneticilerimize en doğru kararlar alabilmeyi nasip eyle. Allah'ım bizleri kazadan, beladan, nazardan, kem gözden ve sözden, depremden, afetlerden, afet semavi, afet araziyeden Ya Rabbi muhafaza eyle. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. El açıp amin diyen hanımefendi, beyefendi, sevgili çocukların gönlünden ne geçiyorsa her birinin duasını kabul eyle. Gelen günlerimizi geçen günlerimizden daha hayırlı, daha bereketli eyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedirsin, affetmeyi seversin. Şu Recep ayı hürmetine hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Allah kabul eylesin sevgili dostlar. Cumamız mübarek olsun. Cuma günleri sohbetimizi teşrifinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Dua ve desteklerinizi bekliyoruz. Hatimden cüz almak isteyenler lütfen yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar sizlere yardımcı olacaklar. Siz de bir cüz, iki cüz alıp ay sonu yapacağımız duaya katılabilirsiniz. İnşallah Kur'an-ı Kerim'i okuyarak Ramazan-ı Şerif hazırlık yapalım. Ramazan'da mukabele okuyacağız. Rabbim inşallah şimdiden okuyacağımız mukabeleleri, hatimlerimizi kabullerin en güzeliyle makbul eylesin. Haftaya inşallah burada sizlerle buluşmak ümidiyle herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.